Bir gün Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerinde, arkadaşları da onun önünde gidiyorlardı. Hazreti Muâz bin Cebel radıyallahu anh, "Ey Allah'ın elçisi, sizi rahatsız etmeyeceksem yanınıza yaklaşmama izin verir misiniz?" diye sordu. Peygamber Efendimiz izin verince Hazreti Muâz radıyallahu anh, "Canım sana feda olsun ya Resulallah, Cenab-ı Mevla'dan niyazım bizim emanetimizi senden önce almasıdır. Allah göstermesin ama sen bizden önce vefat edersen senden sonra hangi ibadetleri yapalım?" diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya cevap vermedi. Bunun üzerine Hazreti Muâz radıyallahu anh, "Allah yolunda cihad mı edelim?" diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Allah yolunda cihad güzel şeydir ama insanlar için bundan daha hayırlısı vardır." buyurdu. Yani oruç tutmak, zekat vermek mi? Oruç tutmak, zekat vermek de güzeldir. Hazreti Muâz radıyallahu anh bu minval üzere insanoğlunun yaptığı bütün iyilikleri sayıp döktü. Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her defasında insanlar için bundan daha hayırlısı vardır buyuruyordu. Hazreti Muâz radıyallahu anh, "Anam babam sana kurban olsun, insanlar için bunlardan daha hayırlı olan nedir?"
Aşk ateş olmuş, dökülmüş gömleğe, cezbesi aşk karışmış elime.
diye sorunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağzını gösterdi ve hayır, konuşmayacaksa susmak buyurdu. Hazreti Muâz radıyallahu anh, "Konuştuklarımızdan dolayı hesaba mı çekileceğiz?" diye sordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ın dizine hafifçe vurarak ona şunları söyledi. Allah hayrını versin ey Muâz! İnsanları yüzüstü cehenneme sürükleyen dillerinin söylediğinden başka nedir ki? Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa, ya hayırlı söz söylesin veya sussun, zararlı söz söylemesin. Sizler hayırlı söz söyleyerek kazançlı çıkınız. Zararlı söz söylemeyerek rahat ve huzura kavuşunuz. Kim bana iki çenesi arasındaki dili ile iki budu arasındaki üreme organını koruma sözü verirse, ben de ona cennet sözü veririm.